Merhaba arkadaşlar, Unity Dersleri serimizin yeni bölümüyle karşınızdayız. Bugün sizlere yazılım alanında özellikle çok kullanılan ve aslında bir noktada artık bilinmesi zorunlu olan bir sistemden bahsedeceğiz. Versiyon kontrolü, yani GitHub ve GitHub kullanımından bahsedeceğim kısaca. Günümüzde artık PDF'ler, hard copy CV'ler ortadan kalkmak üzere, kalkıyor daha doğrusu. Artık GitHub CV olarak, portfolyo olarak GitHub'ı çok sıklıkla kullanıyoruz. Özellikle yazılım alanında uğraşan kişiler. Bu denli bir önem arz ediyor aslında GitHub. Öncelikle sizi böyle bir profil karşılıyor. Tamamen boş bir profil karşılıyor. O yukarıdaki ışıklı şeyler değil, renkli sayfa değil. Böyle bir sayfa karşılıyor aslında. Boş bir sayfa karşılıyor. İşte sizin burada repositolarınız. Repositolarda direkt şöyle çevirebilirsiniz. Bunlar sizin yüklediğiniz dosyalar. Bu. Yani repositonun anlamı bu. Yüklediğin dosya. İşte burada kaç kişiyle çalışmışsın, işte ne zaman ne yapmışsın burada görebiliyorsunuz. Profili özelleştirebiliyorsunuz. Resim, video, her şeyi koyabiliyorsunuz. HTML tabanlı veya Markdown koduyla özelleştirme yapabiliyorsunuz. Burada tabi bu kadar cafcaflı olmasa da dikkat etmeniz gereken iki unsur var. İki veya üç unsur. Birincisi kullandığımız teknolojiler ya da işte yazılımdır, uygulamadır. Burada yetkin olduğunuz, kullanabildiğiniz teknolojileri, yazılımları, uygulamalara yer vererek inceleyen kişi sizin bilgi neleri bildiğinizi en azından anlayabiliyor. İkinci nokta iletişim bilgileri. LinkedIn'den, Discord'da, işte Instagram, YouTube'dur, Aztech kanalıdır vesaire. Benim yine profilimde bunlar yer alıyor. İsim, soyisim ve burada bir minik bir bio var. Buradan tekrar repositolarımız var. Yani yüklediğimiz dosyaları görebiliyoruz. Bakın, fark ederseniz bazılarının başına private yazıyor. Bu özel olduğunu anlamına geliyor. Private nedir? Private'ken sadece ben görebilirim. Siz şu anda bu iki dosyayı benim profilime girdiğinizde göremezsiniz ama bunlar herkese açık, görebilirsiniz. Şimdi hızlıca kısa kısa değineceğim ben. Detaylı öğrenmek için, detaylı bilgi almak için internetten GitHub kullanımı videolarını izleyebilirsiniz. Bu videonun tamamen amacı yeni başlayan arkadaşların bunun önemli olduğunu bilmesi ve bilmiyorlarsa da artık öğrenmeye başlamaları. Profildeydik. Ana sayfada şurada bir yeşil yeşil bir şey parlıyor. Reposito'nun yanında new yazıyor. Yani yeni bir dosya oluştur diyor. Yapmam gereken şey, buradan benden bir isim istiyor. Unity dersleri video dedim. Bir isim oluşturdum. Bana buradan bir description diyor. Bu optional, yani koymak da isteyebilirsiniz. Koymak istemeyebilirsiniz. Bu bizim GitHub dersi diye bir ekstra bilgi koydum. Burada altta artık iki seçenek var. Bahsettiğim gibi bir public, bir private seçeneğimiz var. Public ise ben bunu yüklediğim anda profilime giren herkes bunu görebilir, indirebilir, kendi için kullanabilir. Private yaptığında göremez, göremediği için indiremezler.
Altında 3 tane seçenek karşılıyor bizi. Bu artık standart bize sunduğu öneriler aslında. Readme file'ı ekleyeyim mi diyor. Bu readme file önemli. Niye önemli? Versiyon kontrolünün temeline bakmak lazım. Versiyon kontrolü dediğimiz GitHub kullanımının iki önemli ana alanı vardır. Birincisi sizin aynı anda birçok kişiyle çalışmanızı sağlar. Yani sen bir oyun üzerine çalışıyorsan aynı anda 10 kişinin de aynı oyun üzerine çalışmasına olanak sağlar. İkinci önemli kısmı da versiyon kontrolünün aslında kelime karşılığı. Burada siz yaptığınız aşamaları, gidişatınızı kaydediyorsunuz. Belirli checkpointlerde kaydediyorsunuz diyeyim. Yani siz oyun yapıyordunuz. Oyunu yaparken her aşamasını kaydediyorsunuz. Siz bir noktada bir hata yaptınız ve hata neyden kaynaklanıyor bilmiyorsunuz. Hatayı çözemiyorsunuz. Ya da oyunu komple sildiniz, dosyayı kaybettiniz, her şey olabilir. Bu noktada en son kayıt noktasına, yani checkpoint oyunlarda bildiğimiz checkpoint sistem gibi en sonki kayıt noktasına dönebiliyorsunuz ve kaldığınız yerden devam ediyorsunuz. Böylelikle birçok hatanın önüne geçilebiliyor. Farklı alanlarda iki farklı proje üzerinde çalışabiliyorsun. Yani ben bir projem var. İşte iki tane yol var. A yolu var, B yolu var. İkisini de test edip hangisi doğruysa ondan devam edebilirim. Bu tarz imkanlar var. Ekstra tabii bir bulut sistemidir aslında. Yani bir bulutta dosya tutuyorsunuz günün sonunda. Bu sayede tabii siz işte A şehrinden bir laptop'tan değişiklik yapıp kaydettiğinizde Z şehrinden işte başka bir tabletle bu dosyalara ulaşabiliyorsunuz. Readme file'ı bu dosya önemli bir kısmı aslında. Bu dosyanızın ne için olduğunu, ne işe yaradığını, yani bilgilendirme metnini genelde readme'de tutuyoruz. Eğer sizin dışınızda bir projeye çalışacaksa projeye başlamadan önce buradaki bilgiler sayesinde projeye dair edinmesi gereken bilgileri edinebilir. Tabi bunu sizin elle giriyor olmanız lazım. Burada bir lisans ve ignore var. Ben burada ignore seçeceğim. Ignore nedir? Kısaca şu işe yarar. Ben yüklemek istemediğim dosyalar var. Atıyorum oyun dosyası yükleyeceğim ama oyun dosyasındaki resimleri yüklemesini istiyorum. Tek tek elle silmek yerine veya her yüklemeye çalıştığımda bana şey sormasın. Hani sen resim dosyalarında yükleyeyim mi diye sormasın diye ben ignore dosyasını ekliyorum. Bu da benim yüklemek istemediğim dosyaları belirtmemi sağlıyor. Burada birçok farklı uygulama ve yazılım dili var. Burada önceden insanların yaptığı, kullandığı bir zaten kütüphane var. O da Unity. Unity yazdığınızda direkt çıkıyor. Create repository diyorum ve bakın direkt benim dosyam karşıma geldi. Burada yapacağım bir değişiklik var. Ben ignore dosyasını ekledim. Bakın zaten Unity için tanımlanmış. Kısa bir dosya. Burada ekstra küçük description'lar da var. Burada yapacağım ilk işlem, kaleme basıyorum.
Ve ilk bu 5'ten 11. satıra kadar olanların başlangıç başındaki slash işaretlerini siliyorum. Bunda kod C# kodundan ya da işte normal kod satırından hatırlarsınız belki, çift slash koyduğumuzda o yorum kodu yorum satırına çeviriyor. Yani kodu okumamasını sağlıyordu. Bu slash da bu işe yarıyor. Biz şu an slash'ı kaldırdığımızda artık bunları okuyacak ve şu anlama geliyor. Bu dosyaları ignorelayacak. Commit atıyorum. Şimdi ben bu GitHub internet sitesiyle bilgisayarımı senkronize edeceğim. Bunun için önce dosyayı indirmem gerekiyor. Burada GitHub'ın kendi sunduğu iki tane uygulama var. GitHub Bash ve GitHub Desktop. Bash aslında bir konsoldur, terminal. Yani siz direkt kod yazarak işlem yaptığınız bir terminal sağlıyor, sunuyor bize. İkincisi de GitHub Desktop. Basit bir arayüzü vardır. Kullanılması kolaydır. Ekstra bunun dışında daha profesyonel SourceTree veya Fork yine arayüzü olan kullanabileceğiniz ve birçok imkan sunan uygulamalardır. Onları da tercih edebilirsiniz. Şu an ben başlangıçtan gideceğim. İlk yapacağım işlem, burada yine yeşil yanıyor. Koda basıyorum. İstersem zip dosyası indirebilirim. İndirme linkini kopyalayabilirim veya direkt bana burada sunduğu Open with GitHub Desktop tuşuna bastığımda kendi otomatik uygulamayı atıyor. Şimdi bana burada iki tane şey var. Bu bir indirme linkidir. Bu otomatik yüklüyor zaten. Buna dokunmuyorum. Ekstra ben buradan bir local path seçebilirim. Bir dosya seçebilirim. Benim burada seçeceğim dosya A klasörüne Unity dersleri video diye bir dosya oluştursun. Clone'a basıyorum. Dosyamı oluşturdu şu anda. Hemen bakıyorum. Klasörümü açtım. A klasöründe Unity dersleri video burada var. İçerisinde iki dosya var. Bir tanesi gitignore, biri .git. Siz bu .git'i görmüyor olabilirsiniz. Onun sebebi de sizin bilgisayarınızda dosya görünümünde dosyaların gizli olması. Buradan görünüme tıklayıp gizli öğeleri açtığınızda artık gizli dosyayı da görebiliyorsunuz. Bu Git aslında bizim bilgisayarla interneti senkronize etmemizi sağlıyor. Şimdi hemen arayüze kısaca bakacak olursak zaten burada birkaç önemli nokta var. Buradan diğer repositorylerinizi görüp arasında geçiş yapabiliyorsunuz. Yaptığınız değişiklikler change başlığının altında. Geçmişiniz de history başlığının altında. Bakın burada iki tane dosya var. Bir gitignore yüklemişim. Bir de gitignore'da değişiklik yapmışım. Slash'ları silmiştim hatırlarsanız. Bunları görebiliyorum. Bakın burada bir nokta var. Bunu ben koydum. Bu kendi otomatik verdi. Bu nedir? Commit, push ve pull dediğimiz aslında 3 ana kelime var. Commit yaptığınız değişikliği kaydetmeye, push değişikliği internete yüklemeye, pull da internettekileri bilgisayarınıza yüklemeye olanak sağlıyor. Kısaca böyle diyebilirim. Hani kelimeler yabancı gelmesin. Şimdi bir değişiklik yapalım. Tekrar ben dosyamı açıyorum. Şimdi buraya sağ tıkla bir notepad metin belgesi koyacağım ve adını da Hello World koydum. İçerisine giriyorum. İçerisine de Merhaba dünya diye yazdım, kaydettim. Bakın şimdi GitHub'ı açtığımda change'e hemen bir değişiklik geldi. Bana neyi sundu? Birincisi burada yaptığım değişikliği görebiliyorum. Renk olarak bir uyarısı var. Ekstra. Renk nedir? Eğer yeşilse yeni bir şey yüklemişsinizdir. Kırmızıysa bir şeyi değiştirmişsinizdir. Turuncu da uyarı verir. Yani sizin bir hatanız vardır. Turuncu renklere dikkat edin. Burada eklediğim dosyanın formatını ve ismini görebiliyorum bariz bir şekilde. Ekstra bana sunduğu imkan, üstüne tıkladığımda benim içerisinde ne olduğunu da tekrar buradan görebiliyorum. Bakın merhaba dünya yazmıştım. Şimdi ben bunu tekrar real time'da değiştireceğim. Merhaba dünya Unity dersleri diyorum. Kaydediyorum. Bakın şimdi tekrar bir yenileme yaptığımda Unity derslerinde geldiğini görüyoruz. Şimdi ben bunu internete yüklemek istiyorum. Bakın internetimde hala dosya yok. Metin belgesi yok. Bunu senkronize etmem gerekiyor. Ben önce bir commit yapıyorum. Yani önce kayıt ediyorum dosyamı. Buraya bir başlık gireceğim. Bu başlıklar önemli. Ne için? Benim dışımda biri eğer bu projeye bakarsa neyi ne için yaptığımı biliyor olması lazım. Mesela text dosyası oluşturdum dedim. Böylelikle bu commit'in, yani bu kayıtın ne için yapıldığını insanlar anlıyor. İstersem ekstra buraya description'da girebilirim. Hello World isimli text dosyası oluşturdum vesaire vesaire diye anlatıyorsunuz. Commit main yaptığımda kaydımı yapıyor ve bakın change'deki dosya gitti. Yani değişikliklerim gitti. Şu anda bir değişikliğim yok çünkü onu kaydettim. Şimdi yapacağım işlem, istersen buradan undo'yla yaptığım kaydı geri alabilirim. İstersen de sisteme yükleyip senkron bir şekilde ilerleyebilirim. Onu da söylemişken zaten GitHub asenkron bir uygulamadır. Hemen ona değineceğim. Niye asenkron? Yani sizin yaptığınız değişiklikler real time olarak, anlık olarak internete gitmiyor. Sizin bunu elle yapıyor olmanız lazım. Neden? İki sebebi var. Birincisi, sürekli olarak runtime'da internetle bilgisayar senkronize etmeye çalışırsa performansınızdan ve internetinizden çok yiyecektir. İkincisi ise siz yanlış bir şey yüklemiş olabilirsiniz ya da yüklenmiş bir şeyi çekmek istemiyor olabilirsiniz. Bunun için size bu özgürlüğü sunuyor. Yani komuta tamamen kontrol sizin elinizde. Bu yüzden çok faydalı. Hemen push diyorum, yani ben internete yükle diyorum ve yükleme işlemim bitti. Şu anda yükledi. Göremiyorum. Yapmam gereken sayfayı yenilemek. Sayfayı yeniledim. Bakın Hello World geldi. Yazdığım başlıkta burada text dosyası oluşturdum. Üstüne geldiğimde de hemen alttaki kutucukta description'da ekstra görebiliyorum.
Üstüne tıkladım. Bakın burada description'da bariz bir şekilde görebiliyorum. Burada yaptığım değişikliği de görebiliyorum. Tekrardan eski haline geliyorum. Hello World'ü de tıklayıp yine Hello World'ün içerisini Unity şeyden GitHub üzerinden, internet sayfası üzerinden görebiliyorum. Şimdi atıyorum yükleme işlemimiz bu kadar basit. Şimdi ben internette olan bir şeyi başkasının attığını veya internette yapılmış bir işlemi bilgisayarıma çekmek istiyorum. Bakın şu anda hiçbir şey yok. Ben burada bir değişiklik yapacağım. Hello World içerisinde. Unity derslerinin altına da Aztech Games yazıyorum. Ve bunu commit diyorum. Bu ne? Text dosyasına Aztec eklendi dedim. Şu anda internetimdeki dosyanın içerisinde Aztech Games'te yazıyor. Ben GitHub Desktop'ı açtığımda yapacağım işlem Fetch'e bas. Zaten açık olduğu için bunu arada sizin yapmanız gerekiyor. Normal şartlarda kendi de gösteriyor zaten. Bakın GitHub'ı kapatıp açtığımda zaten mavi olarak gelmişti. Yine gitti. Olsun, fetch yapalım. Yani bu yapılan bir güncelleme var mı? Bunu tarıyor. Bakın diyor ki pull geldi. Yani sen diyor internetteki dosyayla seninkiler farklı. İnternetten dosya indir diyor. Ben bunu pull yaptığımda bakın mavi bir şekilde ya da buradaki butondan da yapabilirim. Pull'a bastığımda internetteki dosyayı benim dosyama indiriyor. Şu anda ben Hello World'e girdiğimde içerisinde Aztech Games'in yazdığını görüyoruz. Bu şekilde elle müdahale ederek senkronize bir şekilde çalışabilirsiniz. Diğer ekip arkadaşlarınızla veya kendiniz gelişmeleri kaydedebilirsiniz. Hemen ona bakalım. History'de yaptığım değişiklikleri görebiliyordum. Ve bu değişiklikler bilgisayarınızda kayıt olmuyor. GitHub'da kaydoluyor. Yani tabii ki de dosya sizin bilgisayarınızda ama değişikliklerin hepsini GitHub kendisi tutuyor. Yani size buna ekstradan bir yer kaplamıyor. Atıyorum ben Aztech Games diye bir şey eklemiştim text dosyasına. Bunu geri almak istiyorum. Bu yanlış bir işlemdi. Şu anda yapacağım. Buna sağ tıklayıp revert change in commit diyorum. Yani ben yaptığım değişikliği geri almak istiyorum diyorum. Bakın bunu otomatik aldı. Herhangi bir dosya kaydettirmedi bana. Kendisi otomatik bir isim verdi revert diye ve değişikliği bilgisayardan karşıya yükle diyor. Push dediğimde benim yaptığım değişiklik internet sayfasına yüklenmiş oluyor. Hello World'un içine giriyorum ve bakın Aztech Games gitti. Hemen bilgisayarımdan da kontrol edeceğim. Nerede? Unity dersleri video. Hello World'ı açtım ve Aztech Games gitti. Bu şekilde kayıtlarını tuttuğu için ben yaptığım bir hatayı düzeltebilirim, geri alabilirim. Hatta bunu da tekrardan revert yaptığımda bu sefer Aztech Games geri gelecek. Önce benim bilgisayarıma geliyor. Bakın.
Geldi. Ben bunu push yaptığımda da, şu an push yapmadım. İnternet sayfasına gelecek. Şu an bakın boşta. Push yapıyorum. Tabi internet tarayıcısı olduğu için tarayıcıyı yenilemeniz gerekiyor ki değişiklikleri görebilin. Tarayıcıyı yeniliyorum. Aztech Games burada. Kısaca böyleydi. Detaylı bilgilendirme için zaten onlarca kaynak var. Girip iyice öğrenebilirsiniz. Tekrar tekrar söylemek gerekirse bu sizin zaten biliyor olmanız gereken, yani özellikle oyun sektöründeyseniz bilmeniz zorunlu olan bir sistemdir versiyon kontrolü. Ama hangi uygulamayı kullandığınız değişebilir. Çalıştığınız yere veya size göre değişkenlik gösterebilir. GitHub Desktop, GitHub, Git Bash, SourceTree veya Fork, bunlar kullanılabilecek uygulama dahilinde. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Takıldığınız yer olursa soru sormak isterseniz yorum kısmına yazabilirsiniz. İyi günler, iyi çalışmalar.